Bas oraya. 5 yesin. Hadi.
Araçlara dikkat edin he.
Vallahi. Olabilir.
Başla. Dinle.
Hangi marşı yapıyoruz?
Küfür yok, küfür yok.
Hazır mıyız beyler?
Herkes al abi sen.
Dur bekle bekle. Bekle be.
Hadi başla.
Ne yapıyoruz işte?
Hayır sen orada mısın? Fotoğrafları gerçek
Eller havaya, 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 eller eller havaya.
1, 2, 3. Cimbom! Cimbom! Lay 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 lay. Aa, Cimbom! Lay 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 lay. Aa, Cimbom! Lay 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 lay. Aa, Cimbom! Lay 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 lay. Aa, Cimbom! Sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. Cimbom, sen çok yaşa, canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez senin sevgin bu dünyada. 1905'te doğdu bizim aşkımız. Biz Galatasaraylıyız. Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Herkes gider, biz kalırız. Biz Galatasaraylıyız. Fenerbahçe köpeğiyle, Fenerbahçe köpeğiyle, Fenerbahçe köpeğiyle şampiyon Cimbom yazacağız. Lay lay lay, lay lay lay, lay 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 lay, hu, lay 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 lay, hu. Fenerbahçe köpeğiyle, Fenerbahçe köpeğiyle, Fenerbahçe köpeğiyle şampiyon Cimbom yazacağız. Lay lay lay, lay lay lay, lay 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 lay, hu, lay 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 lay. Omuz omuza, omuz omuza, omuz omuza, Omuz omuza. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Cimbom diyerek sana yüz koyduk. Sarının yanına kırmızı koyduk. Yıllardır birinin hepsine olduk. Cimbomom sen bizim her şeyimizsin. Hey hey hey, ultrasan ultrasan, hey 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 hey, ultrasan ultrasan,
Hey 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 hey. Dünyanın en büyük takımı Galatasaray.